O donusa. Abi yemek yemiyor. Yanına üç dört adam almış gelmiş. Sade turşu yiyor. Yemin olsun döver biçer gibi. Bir oradan kaktırıyor, bir buradan kaktırıyor. Vallahi tişörtü kırmızı belli olmuyor bu adamın, çay da içti. Vallahi belediyenin çöplüğü gibi miden var Hasan'ım. Gençler hoş geldiniz. Adamım benim burada vallahi gene bakım çekiliyor.
Ama dikkat ediyorum artık ya.
Neye dikkat ediyorsun?
İndirmem lazım, olmuyor.
Çekeyim mi?
Fark etmez.
Vallahi şöyle çekiyorum, hadi bakalım bir. Demirin pası güzellerin hası burada. Ulan karıya bakıyorsun be.
Dizi dizi.
Oluyor.
Kıskansın konu komşu fesatlar bizi. Ya bu ne yenge?
Orijinal, orijinal.
Köpek tasması gibi. Bu ne böyle?
Hayır, şey taşı.
Bu karı buna layık mı oğlum?
Dağ taşı, dağ taşı, özel o.
Güzel. Bırak taşı maşı.
Denizden topladım.
Sahtekar sucu taktı.
Evet, evet, evet. Dolandırıcı, sahtekar sucu Hasan. Gene iş başında.
Böyle yapmasam nasıl tutacağım ben?
Yenge yakın zamanda altın yapsın, tamam mı? Senin diğer karılardan ne eksiği var?
Baba, yeşillik
Ha bak, boyuna ye.
Evet, o yeşillik değil ama.
İşi gücü alavere dalavere. Bir gün geliyor musluğu yapayım diye, aradan 5 gün geçiyor.
Yok, yok.
Hanımefendi afiyet olsun size de. Çok kibar yiyorsunuz maşallah. Çok.
Adam aynısını yapıyor abi.
Abi evet, evet. Bir musluk takacak abi. Yok contayı almaya gidiyorsun diye 3 gün gelmeye.
Çay var mı çay?
Var, var. Bedava şey bulsa, mezar bulsa herkesten önce bu girecek.
Abi 3 günse yine iyi. Sen benden,
Evet, evet. Çok tehlikeli bir adam. Hasan vallahi bir kere bir gün.
Benden bonservis.
Heye, heye. Var, boka basan.
Buraya sen de fenomen misin?
Ha, fenomenim. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.